Şiddetin önüne geçilmesi gerektiğini söylüyoruz. Ve bizler Ak Kadınlar olarak her zaman dile getirdiğimiz gibi her türlü şiddetin karşısında turuncu çizgimizi çekiyoruz. Şunu biliyoruz ki kadına şiddet sadece bir güne hapsedilecek bir mesele değil. Aslında bir kişinin kadına yönelik e, darp ya da şiddeti, psikolojik ya da fiziksel şiddeti sadece bir şahısla değil, aslında toplumumuzun aile yapısına ve toplumun tüm varlıklarına yapılan şiddet olduğunun farkındayız.
Kadına yönelik şiddetle e, mücadele günü dolayısıyla söz alırken İstanbul Sözleşmesi'nden bahsediyor ve hani İstanbul Sözleşmesi olduktan sonra daha çok işte kadın şiddetinin olduğunu söylüyor. Gerçekten arkadaşımız İstanbul Kadın Sözleşmesi'nin bütün maddelerini okumuş mudur? Okumuşsa gerçekten eğer halen okumuş ve bu şekilde yaklaşıyorsa yani çok vahim bir durum. İstanbul Sözleşmesi'ni söylerken aslında şunu söylemesi diyor ya, hani araştırılsın, şey yapılsın. Bakın bu hafta içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde H D P Kadın Grubu olarak bir önerge verildi. Ve önergede deniliyor ki son zamanlarda artan kadın e, şiddetinin araştırılmasıyla ilgiliydi. Neden bu kadar kadın cinayetleri, tacizler, çocuklara her şey, şiddetin arttığı her noktayı araştıralım diye bir önerge verildi. Maalesef A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Arkadaşımız bunu biliyor mu? Ve halen burada araştırılmayı söyleniyor ve gerçekten İstanbul Kadın Sözleşmesi uygulanmıyor. Evet, bir şey var, sözleşme var ama sözleşme uygulanmadığı için bu şeyler artıyor, bu şiddet artıyor. Bakın siz de görüyorsunuz. İpek, İpek Er mesela birçok arkadaşımız son zamanlarda tecavüzler sonrası intiharlar gelişti. Ama cezasızlık politikasıyla yaklaşıldığı için bu kadın şiddeti artıyor. Hangisi acaba ceza aldı? Biz defalarcadır paylaşıyoruz. Bir sürü kadın cinayeti, tacizleri, tecavüzleri oluyor. Ne yazık ki bugün duyuyorum ki mesela burada AK Partili bugün bir kadın arkadaşımız en sonda oturuyor. Gerçekten madem bu kadar kadın şeyine bu kadar yaklaşıyor ve samimi olsaydınız bugün kadın arkadaşı öne oturtururdunuz. Ve kadın arkadaş kendini daha iyi, iyi ifade ederdi.
Ona baktık. Ee, Kamil abi, e, tamam efendim vereceğim, söz vereceğim. Burada bir sorun yok. Ee, ama lütfen bütün arkadaşlarım, e, yani biz geçmişi yargılamadan bahsetmiyoruz.
Şimdi beni tanıyanlar, geçen mecliste de çalıştığımız arkadaşlar beni bilir. E, bilmediğim konuda haddimi ve hududumu nispeten bilmeye çalışan bir insanım. Gerek yaşım gereği, gerek e, buradaki meclis üyelerine olan saygım gereği.
Fakat vahim, vahametle suçlamak veya onu öyle bir tarif etmek hoş kaçmadı. Bir, yani ben e, müsaadenizle e, İstanbul Sözleşmesi'nin ilmini yapmışım. E, çünkü o kadar gıcık kaptığım bir sözleşme.
Aman Allah.
Efendim, e, orada okuduğum baştan aşağıya altlarını çize çize okumuşum. İnternetten kağıda dökmüşüm ve baştan aşağıya e, çizerekten, tekrar ederek okumuşum. Bu bir. İki, bizim e, sayın hanımefendi meclis üyemiz ve kadın kolları başkanımızın arkada oturuşu kendi tercihidir. Başımızın tacıdır bayanlar. Bu sözde değil, bizim kadına saygımız, bayana saygımız sözde değil, özdedir. Efendim, öyle gösteriş sloganla değildir. Bir ve yani insafa davet ediyorum herkesi. Muhatap olarak kimseyi söylemiyorum, kişi olarak. AK Parti'nin on sekiz yıl içerisinde e, kadın için e, pozitif ayrımcılık hakkındaki mevzuatları, çalışmaları meydandadır ve e, karar verilmiyor diyor. Bilmem efendim ceza verilmiyor. İdam etsin adamı ya. İdam etsin yani. Adam işte evden uzaklaştırıyor, ceza veriyor, tecavüz olsun, efendim e, şiddet olsun vesaire. Kanunun hükümleri neyse onu uygulanıyor. Tabii hiçbir zaman tasvip etmiyoruz. Kadının erkeğe şiddetini de tasvip etmiyoruz. Hiçbir şiddetin demokratik şeylere müdahalesini de tasvip etmiyoruz. Bütün şiddetlere lanet olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Peki.